Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Sizlerden birçok soru ve görüş geliyor. Onları paylaşacağım ama gerçekten transfer dönemi bizi çok zorluyor. Bir anlamda size daha kısa sürede daha fazla bilgi aktarmak adına sorularınızı transfer döneminin sonrasına bırakıyorum. Orada sohbet edeceğiz, konuşacağız. Sizlerden gelen soru ve görüşleri de değerlendireceğiz. Öncelikle Trabzonspor gündeminden bahsedeceğimizi vurgulayalım. Trabzonspor'da neler oluyor, neler yaşanıyor? Trabzonspor'un bu çıkışının arkasındaki gerçek nedir? Oyuncuların performans yükselmesi mi, teknik adamın sihirli dokunuşu mu? Bunları değerlendireceğiz ve tabii daha önemlisi transferi değerlendireceğiz. Çünkü transferde artık zaman geriye işlemeye başladı. Önümüzdeki hafta, yani daha doğrusu pazartesiden pazartesiye transfer bir hafta içerisinde tamamlanacak ve bu bir hafta içerisinde takımlar artık eksik bölgelerini tamamlayacaklar. Sonrasında mevcut oyuncularla işe devam etmek zorunda kalacaklar. Evet, şimdi Gençler Birliği maçına dönmek istiyorum. Trabzonspor'un son haftalardaki yükselişinde bir basamak daha atladı. Ama tabii transferle ilgili bilgileri vereceğim. Biraz transfer yoğunluğunun fazla olmasından kaynaklı olarak bu bölümü daha hızlı geçmek istiyorum. Transferde çünkü Trabzonspor takımı yenilemek, güncellemek ve eksik bölgeleri tamamlamak istiyor. Hemen şöyle başlayalım. Tabii o maçtan söz ederken Ekuban'dan söz etmemek olmaz. Bu sezon kendi Trabzonspor'daki gol rekorunu kırdı. 14 maçta 6 gol attı ve Trabzonspor kariyerinde gerçekten de 84 maçta 24 gol 16 asist gibi mükemmel bir performansı var. Ve lig baz alındığında 16 gol 10 asist gibi çok iyi bir performansı var. 5-5 atmıştı ilk iki sene. Bu sezon o 5'lik rekorunu kırdı ve o gol sayısını 6'ya çıkardı. Ve daha önemlisi şu, Ekuban 500 bin euro olan değerini 5 milyon euroya kadar arttırdı. Bunu söyleyebiliriz ki bu çok değerli ve zaten Avrupa'dan da talipleri var. Saint-Étienne'in özellikle ve ısrarla istediğini biliyoruz. Mesela Mustafa Muhammed'den vazgeçti. Belki sezon sonu için Saint-Étienne Ekuban'ı gündeme aldığını biliyoruz. Belki de doğrudan doğruya hedef olarak da transferinin en başına koyacaktır. Hemen o maçla ilgili yine bir bilgi paylaşalım. Kamil Ahmet Çörekçi bu maçta gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü ve Beşiktaş maçında ligin ikinci yarısının ilk maçında forma giyemeyecek. Herkesin merak ettiği isim Berat Özdemir'di. Berat yeni transfer. Tabii diğer transferleri de bekliyor Trabzonspor, onların kim olacağı konusunda da bilgi vereceğiz ama yeni transfer Berat aslında iyi bir performans gösterdi ama ben şunu söyleyeceğim. Yani Berat zaten benim savunma önünde İlk gelen dalgaları karşılayacak, savunmadan çıkan topları iyi kullanacak, doğru ve isabetli pas yapacak oyuncu olarak değerlendirdiğim bir futbolcu olduğu için benim beklentilerimin zaten normal, beklentilerimi karşılayan normal bir oyun oynadı. Daha fazlasını yapacak, onu söyleyebilirim. Ama bu maç aslında bir ölçü değil. Ölçü olmayan maçta bile 11 ikili mücadelenin 8'inden galip çıktı. 4 kez de top çaldı. Bu da Trabzonspor'un savunma, özellikle defansif orta alan bölgesine nasıl katkı yapacağını çok net olarak gösteriyor. Tabii maçın bir başka göstergesi 3 ofansif oyuncunun birden verimli oynamasıydı. Ekuban bir gol bir asist, Djaniny bir gol ve Nwakaeme de bir asist yaptı. Şöyle söyleyebilirim. Tabii orada en büyük sorun orta sahada üretken bir o oyun 10 numaranın olmaması, Flavio'nun o işi yapacak oyuncu olmadığı gerçeğini dün de gördük. Yani çok fazla bu oyunculara pas üretemedi. Öyle olunca da, yani anahtar pasları atamayınca da ciddi sıkıntı oluştuğunu söyleyebiliriz. Abdullah Avcı döneminde yani söylemeye bile gerek yok. Abdullah Avcı ile Trabzonspor resmen şaha kalktı. 17. sırada aldı Abdullah Avcı Trabzonspor'u ve şu anda 5. sıraya kadar yükseltti. Tabii şu anda diyorum, Gençler Birliği maçının sonrasında oynanacak maçlar sonrasında değişiklikler olabilir. Yine bir başka önemli nokta Ekuban, özür dilerim, Pereiira ile yolların ayrılmasını net olarak vurgulayabiliriz. Ve Pereira'ya da eski takımı, eski çalıştırıcısı Ünal Karaman talip oldu. Göztepe talip oldu. Büyük bir olasılıkla Türkiye'de devam edecek ve Göztepe'de sezon sonuna kadar forma giyecek gibi görünüyor. Yolların ayrılması bir anlamda gelecek planlaması diyebiliriz Abdullah Avcı'nın. O manada da doğru buluyorum. Bu arada bir de takım içerisinden sevindirici bir haber. Tabii üzücü haberi biliyorsunuz. Abdülkadir Ömür'ün sakatlığının üzücü bir haber olduğunu biliyoruz ama sevindirici haber de Trondsen'den geldi. 25 yaşındaki orta saha oyuncusu biliyorsunuz 9 Eylül'de bir ön diz bağlarında bir kopma oluşmuş ve uzun süre ayrı kalmıştı takımından. Şubat'ta Türkiye'ye dönüyor. Artık oynayabilecek durumda, ağrıları ortadan kalkmış ve lisansı çıkacak noktaya geldi. Lisansını da Trabzonspor çıkaracak. Şimdi transfere gelelim. En çok merak ettiğiniz konu o. Çünkü gerçekten biz de merak ediyoruz. Çok kısa bir süre kaldı transferin bitmesine, bir hafta kaldı. Bu bir hafta içerisinde her şeyin şekillenmesi gerekiyor. O manada önemli adımlar attığını söyleyebiliriz Trabzonspor'un. Ama neticeye giden sadece Berat Ayberk Özdemir var.
Şimdi bakalım Trabzonspor'un bu oyuncular içerisinden, gündeme gelen oyuncular içerisinden alma noktasına en yakın olduğu oyuncular kimler? Onlara bir göz atacağız. İsterseniz önce şu iki oyuncudan bahsedelim. Gerçekten Trabzonspor Enzo Perez ve Papu Gomez'i almak istedi. Ama Enzo Perez River Plate gerçekten orada çok baskı kurdu Enzo Perez üzerinde ve gelmesini engelledi. Ve Papu Gomez konusunda da maliyet sorunu çıktı. Yani Trabzonspor bir türlü onun maliyetine yetişemedi. 3 milyon euro ile açtı, 4 oldu, sonra 5'e çıktılar. Dolayısıyla o paraları Trabzonspor'un verme olasılığı ortadan kalktı diyebiliriz. Ve tabii Trabzonspor'un transferde ihtiyaçlarını hep söylüyoruz. Bir sol beke bir oyuncu daha alınması lazım. Hatta şimdi belki sağ bek için de olabilir ama sağ beki bekletebilir Trabzonspor. Serkan Asan, Kamil Ahmet Çörekçi orayı bir sezon sonuna kadar bekletebilir. Sol bek, orta sahada bir 8 numara, 10 numara, bir santrafor ve bir kanat oyuncusu. Şimdi bunlar olması halinde Trabzonspor'un yükselişi daha bir sağlam adımlarla olacaktır diye düşünüyorum. Onun için şimdi bu noktada da hem yerli alternatifler düşünülüyor hem de yabancı alternatifler var. Önce isterseniz yerli alternatifler üzerinden gidelim ki geçen videomuzda da söylemiştik. Net bir şekilde Hakan Arslan'ı, Sivasspor'dan Hakan Arslan'ı Trabzonspor istiyor. Ve Hakan Arslan'ın çok önemli bir özelliği 8 numarayı mükemmel oynuyor olması. Hem defansif hem ofansif iki alan arasında box to box gidip gelebilen, gol pozisyonlarına girebilen, gol atabilen önemli bir oyuncu ama tabii Hakan Arslan transferi, oynayan oyuncu transferi gerçekten sıkıntılı. Hemen onu söyleyebiliriz. Yine yerli oyunculardan isterseniz bahsedeyim öncelikle. Yunus Mallı konusu Trabzonspor'da, yani daha doğrusu Trabzon'da çok sempatik karşılanmıyor Yunus Mallı ama gerçekten de o bölgeyi iyi kullanacak oyunculardan bir tanesi, onu vurgulamamız lazım. Ama sonuç itibariyle orada da bir bütçede bir farklılık var. Bir anda olabilir Yunus Mallı transferi ve yerli bir tercih olarak da olumlu bir gelişme olabilir. Keza aynı şekilde kanatta da Yusuf Erdoğan transferiyle ilgili gelişmeler var. Fakat Yusuf Erdoğan biraz çekince yaşıyor. Yani Trabzon'da yine kötü oynadığım zaman sıkıntı yaşar mıyım paniğini yaşıyor ki bu gerçekten önemli. Şimdi bunlar hani ilk planda düşünülen yerli oyuncu alternatifleri. Hemen şunu söyleyelim. Sol bek için çok önemli bir isim. Danny Rose ismi gündeme gelmişti. 30 yaşındaki oyuncu 23 yaş altı takımıyla antrenmanlara devam ediyor. Hazır. Orada bir bonservisle ilgili bir sorun yaşamazsa Trabzonspor, yani sezon sonuna kadar işte biz şu kadar ücret isteriz, bu kadar ücret isteriz demezse büyük bir ihtimalle Tottenham'dan Danny Rose sol kenara gelecek ki yani Marlon'da da bir yükseliş var. Dolayısıyla o bölge iyice kapanabilir diye düşünüyorum. Şimdi Yusuf Erdoğan'dan bahsettim, kanat oyuncuları. Şimdi iki oyuncudan daha bahsedeceğim kanatta. Trabzonspor'un hedefindeki iki oyuncudan bahsedeceğim. Bir tanesi Simone Edera. Oyuncu Torino'da oynuyor ve gerçekten de iyi bir oyuncu. 2023'te sözleşmesi bitiyor. Ligde az süre aldığı için oynamak istiyor. İtalya milli takımının alt yaş gruplarındaki 18, 17, 18, 19, 20, 21 bütün yaş gruplarında oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Sağ kanat oynuyor. Ve 2023'e kadar sözleşmesi olduğu için kiralama artı satın alma opsiyonuyla düşünülüyor. Tercih olarak iyi bir tercih mi derseniz Simone Edera iyi bir tercih olabilir. Ama daha iyisini alayım diyorsanız eğer öyle bir tercih de var Trabzonspor'un takip ettiği. Açıkçası o tercihin yerine gelme olasılığını çok yüksek görmüyorum. Onu söyleyebilirim. Kim o? Jantko. Çekyalı oyuncu, Sampdoria'da oynuyor. Kira artı satın alma gibi bir teklifi var Trabzonspor'un. Bu sezon ligde 16 maç 4 gol 3 asist yaptı ve enteresan bir oyuncu, 4-4-2 oynayan takımında hem sağ kanatta hem sol kanatta oynuyor. Yani alın getirin 4-4-2'de 4-4-1-1'de sağ ve sol kanadı çok iyi kapatabilecek bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve tabii bu noktada Trabzonspor'un bir sürpriz hazırlığı da var. Sürpriz hazırlığı dediğim Visca. Yani Visca konusunda Trabzonspor gerçekten bastırıyor. Göksel Gümüşdağ'la konuşmalar devam ediyor. Tabii ne kadar bu noktada kabul görür bilemiyoruz ama Abdullah Avcı orada mutsuz olan Visca'yı ikna edip getirmek istiyor. Visca gerçekten de mükemmel olur. Yani bu oyuncular içerisinde Simone Edera, Jantko açıkçası çok fazla gelebilecek gibi görmüyorum. Takımında da banko oynayan bir oyuncu. Dolayısıyla orada sıkıntı olabilir. Ama Visca konusu da seçenekler arasında olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi 10 numara konusuna Yunus Mallı'dan bahsettim biraz. Yunus Mallı'yı söyledim ama Yunus Mallı'nın dışında oyuncular da var. Onlardan da bahsetmemiz gerekiyor. İki tane yabancı tercih var Yunus Mallı'nın dışında. Bir tanesi Chiquinho. Chiquinho sanki daha Yani hem Chiquinho hem Gaston Ramirez, aslında ikisinden de ihtimal var ama Chiquinho'da şöyle bir şey var. Sorun Jorge Jesus, teknik direktör Jorge Jesus, benim geniş bir kadrom olsun, onun için de bu oyuncuyu tutmak zorundayım diyor. Ama A Bola'ya göre Trabzonspor'un bu konuda çok iddialı olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız şöyle bir gerçek var. Sezon sonuna kadar kiralık satın alma opsiyonunu 7,5 milyon euro düşünüyor. Gerçekten çok da iyi bir oyuncu. Şutu var. Mükemmel şutları var. Ceza sahası dışından 10 numarayı mükemmel oynayan bir oyuncu. Yani bu sezon 11 maç oynadı. 2 de golü var ama söylediğim gibi çok da mutlu değil. Daha fazla süre almak istiyor. Zaten Ocak transferinde ancak böyle yapabiliyorsunuz Ocak transferinde. Bir diğer isim de Gaston Ramirez. O 30 yaşında, biraz daha tecrübeli bir oyuncu. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Sol ayaklı bir 10 numara. Teknik kapasitesinin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ben Sampdoria'nın son maçlarına baktığımda sonradan oyuna giriyor. Mesela son 3 maçının ikisinde sonradan oyuna girdi. Birinde hiç oynamadı. Bundan mutsuz Uruguaylı oyuncu ve Trabzonspor'la da ilişkileri devam ediyor. Bir anda Gaston Ramirez olabilir. Gaston Ramirez'e dönebilir. Çünkü Gaston Ramirez'i almak açıkçası Chiquinho'ya göre daha kolay. Çünkü Chiquinho'nun hocası çok da fazla sıcak bakmıyor gitmesine. Covid-19 sürecinde daha geniş bir kadro kullanmak isteğinden kaynaklı. Evet, Trabzonspor'da bombalar açıkçası ben pazartesiden itibaren patlamaya başlar diye düşünüyorum. Trabzonspor en az 3-4 oyuncu daha kadrosuna katacak ama kimleri ikna edecek onu tam net olarak bilmemiz mümkün değil. Evet, vereceğim Trabzonspor'la ilgili bilgiler bunlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın demeden önce her zaman olduğu gibi abone olmayı unutmayın diye küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Futbol dolu günlerle kalın.